Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, heyetimizi ve komisyonumuzun üyelerini saygıyla selamlıyorum. 2026 bütçesi üzerine elbette konuşacağız. Ama önce 102. yılını yaşadığımız Cumhuriyetimizin 102. yılını hepimiz için kutluyorum. Cumhuriyetin çok yaşaması temennisinde bulunuyorum tabii ki. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, bazen böyle sosyal medyada insanlar sokakta konuşuyorlar, Almanya bizi kıskanıyor falan filan diye ya. Ya ben de acayip bir kıskançlık oluştu dün itibariyle. Dün müydü, evvelsi gün müydü? Almanya Başbakanı gelince elinde valizi, kolunda bilgisayarı, işte bir yanda dosyasıyla uçaktan eşiyle birlikte inip üstelik de gazetecileri de kendi ceplerinden biletlerini aldırdığını öğrenince işin doğrusu ben de çok kıskandım. Ben sizin de bunu kıskanmanızı ve bu modeli örnek almanızı önemli, aslında ne güzel olurdu diye bir hatırlatayım diye aradım. Evet, Balıkesir'de hakikaten bir dizi sarsıntılar devam ediyor. Çok can alıcı başka bir şey de Gebze'de yaşanan bir binanın yıkılmasıydı Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım. Gebze'deki binanın yıkılacağı haberinin ya da müracaatının CİMER'e yapılmış olması da çok ilginç bir durum. CİMER'den verilen cevapta da evet konu takibimizdedir denmiş ama takibinizde olan o konu veya o bina takibinizde olduğu halde yıkımla sonuçlanmış ve 3 insanımızı orada kaybetmişiz. Üzüldük, bütün yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Demek ki depremle ilgili kontrol mekanizmalarının tam olarak işletilmediği, ister belediyelerin, isterse özel idarelerin, valiliklerin sorumluluklarının tam olarak yerine getirilmediği bir dönemi hala yaşadığımızı üzülerek söylemek zorundayım. Bunu da dikkatinize sundum. Şimdi bu iktidar gitmelidir diyorum ben. Seçim yoluyla gitmelidir diyorum. Niye söylüyorum böyle? Çünkü 2002 yılında geldiğinizde aslında bir umut dağıtarak gelmiştiniz. Hakikaten insanlar bir umutla Türkiye'nin düzeleceğini düşündü ve size çok ciddi her seçim döneminde de fırsatlar verdi. Ancak gelinen noktada görüldü ki ya bir dönem çıraklık dönemi dendi, bir dönem işte ustalık, kalfalık dendi, öbür dönem ustalık dendi, araya pandemi girdi dendi, araya deprem girdi dendi, dış güçler dendi, o dendi, bu dendi, 23 yıldır sonuçta İktidarınız döneminde ekonomi düzelmedi, faizler en yüksek seviyede ve bunun sorumlusu hala dışarılarda bir yerlerde aranıyor. Biraz kendinize biraz bununla ilgili sorumluluk biçmeniz lazım. Niye? Çünkü devleti şirket gibi yönetmek için işe başladınız. Şirketlerin amacı elbette kar etmektir. Ama devlet işte böyle bir şey değildir. Devlet kendi ihtiyaçlarını karşılamak, işlerini kolaylaştırmak üzere halkın kurduğu bir örgüttür ve böyle yönetilmelidir. Ancak hastanesi olanlar bakan oldu, okulu olanlar bakan oldu, bunun gibi oteli olanlar bakan oldu ve bu bakanlar şirket gibi yönetmeye başlayınca da işte kamu zararları, enflasyon, faiz, düşük gelirlere fayda olmaması durumu orada yaşanmaya başladı. Devleti şirkete dönüştürdüğünüzde devlet görevlileri topluma hizmet etmeyi, zayıf olanı korumayı bırakır. Sadece ve sadece karı düşünür. Buna örnek vermek gerekiyorsa da SGK Başkanı'nın bu salonda kullandığı cümlelerdir. Eskiden 50-55 yaşında ölüyorduk. Şimdi 77-78 yaşına kadar çıktık. Dolayısıyla SGK primlerini kaldıramıyor diyerek emekliye verilen değerin aslında bir ölçüsünü ortaya koymuş oldu. Yani işte bu kar meselesinden söz ettiğim örnek için en önemli şeydi. Yine kentsel dönüşümle ilgili Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nın istediği %25 kredi kullanma yetkisi de bir tüccar anlayışıdır. Burada da uzun vadeli borçlara karşılık bu kredi meselesi doğru değildir ve Cumhuriyet tarihi boyunca bu yönteme ilk kez başvurulmuştur. Şimdi <clears throat> denetim mekanizmaları da ortadan kalkınca kişisel kazancını gözeten insanlar çoğalıyor. İktidarı kaybedeceğinizi gördüğünüzde hukuktan ve adaletten de uzaklaşmanız, bürokrasiye atadığınız kimilerinin de yolsuzluğa sürüklenmesine neden olmaktadır. İşte o örneği Merkez Bankası yardımcısı olarak atanan şahsın, Türk lirası banknotları üzerinde imzası olan şahsın konumunu kullanarak halkın dişinden tırnağından artırarak oluşturduğu kasaya dayanmasıyla gördük ve yaşadık. Merkez Bankası'nda en yetkili yere getirdiğiniz kişi bunu yapma cesaretini gösterebilmiyorsa, devleti devlet gibi değil, şirket gibi yönetiyoruz dediğiniz için bunlar oluşuyor ne yazık ki. Geçen yıl hepimizin kanını donduran bebek cinayetlerini hatırlıyoruz. İnsanlar bu düzenin yüzünden, böyle bozuk bir düzenin yüzünden Türkiye'yi sarsan bu bebek cinayetlerine ne yazık ki tanık oldular. Bu efendim Konuşmam bittiği zaman Orhan Bey siz yine bana söylersiniz, olur mu?
İstifa etti, yerinde.
Sağlıkta...
Yani ne alakası var ya?
Evet. Bu şimdi arkadaşlar cevap verirsek Orhan Bey'in istediği olmuş olur. Şimdi ben sözlerimi bitireyim, sonra Orhan Bey istediğini söylesin tabii. Evet, sağlıkta dönüşüm diye başladığınız icraatlarınızı ne yazık ki yeni doğmuş günahsız bebeklerimizin vefatına kadar uzanan bir sürece gitmesine bir şey yapamadınız ve artık Türkiye'de her yeni doğan bebeğin 150 bin lira üzerinde borç yüküyle doğduğunu da sizin sayenizde görmüş olduk. Bu hale gelmek sizin eseriniz. Çünkü siz halktan uzaklaştınız. Sizi seçen halkın temsilcisi olmaktan çıktınız. Saraydan gelen talimatların esiri oldunuz. Bu komisyona onlarca torba kanun muvazzayla geldi ve saraydan gönderildi. Ve iktidar milletvekilleri de bizden birkaç gün önce onlardan haberi oldu. Sonra noktasına virgülüne dokunmadan ne yazık ki her şey buradan geçiyor. Bugün de şimdi de az sonra olacağı gibi bunu biliyoruz ama tarihe not düşüyoruz. Biz burada bu bütçeyi görüşürken sizin yetkilendiğiniz birileri bir yerlerde yine hala bebeklerin üstünden bir para kazanma planı yapıyor olabilir. Ya da Merkez Bankası'na atanan üst düzey bir yönetici yolsuzluk yapıyor olabilir. Generalinizin insan kaçakçılığı yaptığına ne yazık ki tanık olduk. Kızılay depremzedelere çadır sattı. Adliyelerde rüşvet çarkı kurulmuşsa, eğer sokaklar mafyaya teslim olmuşsa, çocuk çeteleri ürüyorsa ve bunlar önlenemiyorsa bunun başka bir tarifi yoktur. Bu bir halk sağlığı sorunudur ve bu iktidar bir halk sağlığı sorunu olmuştur artık. İnsanlık tarihi güçlüyle zayıfın mücadelesinden ibarettir. Güçlüler daha fazla toprak, daha fazla para kazanmak isterken zayıflar hayatta kalma çabası içindedirler. İşte devlet bunun için vardır. Güçlünün karşısında zayıf olanların hakkını korumak. Sendikalar bunun için vardır. Tek başına zayıf olan işçiler haklarını işverene karşı koruyabilmek için örgütlenirler. Buraya defalarca torba yasası getirdiniz ama milyonlarca yoksul yurttaşı emekliyi alın teriyle çalışıp hayata tutunmayan çalışan insanları ağır vergiler altında ezmek için getirdiğiniz bu yasa maddelerinin görüşmelerinde STK'ları da çağırdık dediniz ama bakıyoruz sendika diye kim var? Sadece Türkiye İşverenler Sendikası var. Böyle bir sendika mı olur arkadaşlar? Ne yapıyor bu sendika? İşçiye karşı işvereni mi koruyor, kolluyorsunuz? Yani eski bir Ankara valisinin kimilerine göre Nevzat Tandoğan, kimilerine göre Avni Doğan, öğrencilere eğer Türkiye komünist olacaksa onu da biz yaparız, size bırakmayız sözü geliyor insanın aklına. Türkiye'de sendikacılık yapılacaksa onu da biz yaparız demeye getiriyorsunuz aslında. İnsanlık binlerce yıllık tarih sürecinden geçerken bir şeyi fark etmiştir. Kralın gücü arttıkça halk eziliyor, yoksullaşıyor. Bu yüzden 1215'te ilk anayasa olarak kabul edilen Magna Carta ile kralın gücü ve yetkileri azaltılmıştır. O günden bugüne değin halkın refahının artması için iktidar sahiplerinin gücünün sınırlandırılması gerektiği, denetim mekanizmalarının işler olması gerektiği düşünüle gelmiştir. Halk ödediği vergilerin nasıl harcandığını bilmelidir. Yönetimde şeffaflık ve hesap verilebilirlik esas olandır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en önemli fonksiyonları halk adına bütçe yapmak, bütçenin nasıl kullandığını da denetleyebilmektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi siyasi denetim yaparken yargı denetimi de bağımsız mahkemeler tarafından yapılmalıdır. Yasama ve yargı erkleri yürütmenin kontrolüne girdiğinde denetimsizlik ortaya çıkar, bu durum yürütme erki kontrolünü kaybeder. Adalet sağlanamaz, rüşvet ve kayırmacılık baş gösterir. Ülkenin kaynakları toplanan vergiler belli zümrelerde toplanır, küçük ve mutlu bir azınlık lüks ve şatafat içinde yaşarken toplumun çoğunluğu yoksuzlaşır ve mutsuzluğa, umutsuzluğa sürüklenir. Yasama, yürütme ve yargı erklerinin birbirinden bağımsız olması bunun için çok önemli ve gereklidir. 800 yıl önce insanlık bunu görüp iktidar gücünü sınırlamaya çalışırken insanlığın tarih boyunca elde ettiği deneyimlerin tersine krala daha fazla yetki vermeye çalışmak akıl tutulmasından başka bir şey değildir. Türkiye'de de durum ne yazık ki buna benzemektedir. 1923'te Genç Türkiye Cumhuriyeti İkinci Dünya Savaşı'na bulaşmadan kalkınma hamlesini başlatmıştı. Zaman zaman darbelerle sekteye uğratsa da demokrasiyle yoluna devam etmeyi başarabilmiş ve halkın refahını artırmayı hedeflemiştir. Peki bugünlere nasıl gelindi? 2002'de iktidara geldiğinizden itibaren devleti ele geçirmeye çalıştınız. Askeri vesayet diyerek orduya, bürokratik vesayet diyerek kamu kurumlarına, yargı vesayeti diyerek yargıya operasyon çekmekten ne yazık ki geri durmadınız. Kurumları çökertme pahasına devleti ele geçirdiğinizi zannederken devlet aygıt tarafından ele geçirildiğinizin bilmem farkında mısınız arkadaşlar? Anayasa Mahkemesi yasama ve yürütme organlarının kararlarını anayasa temelinde değerlendiren en üst yargı organıdır. Saray efradından yakınlarınızın üye olduğunu, üye yaptığınız AYM kararlarını dahi uygulamıyorsunuz. O bile fazla geliyor size. Kuralsız ülkeyi yönetmek istiyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı Şubat 2016'da Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karara da uymuyorum, saygıda duymuyorum demiş miydi? Demişti. Yine Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararında verilen kararı yürütme organınca uygulanmamakta, seçilmiş bir milletvekili olarak meclisin bir üyesi olan Can Atalay hakkındaki AYM kararına uyulmamasını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görmezden gelmekte ve bu duruma sessiz kalarak yürütmenin suçuna ortak olmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanı 2012 yılında yatırımların hızlandırılmasıyla ilgili olarak kullandığı şu cümlelerde ilginç. Ama işte bu kuvvetler ayrılığı denen yer var ya, o işte önünüze gelip engel olarak dikiliyor demişti. Bakanlık sisteminin erdemlerinden söz eden Cumhurbaşkanı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yargıyı ayak bağı olarak gördüğü, buna benzer pek çok ifadesi de bulunmaktadır. Meclis ve yargı denetiminin yatırımları yavaşlattığını, bunların devre dışı kalması halinde Türkiye'yi uçuracağını iddia ediyordunuz. Yargının ve meclisin denetimini ortadan kaldırmak, kuvvetler ayrılığından kuvvetler birliğine geçişi sağlamak için getirdiğiniz anayasa değişikliği teklifi 2017'de OHAL ortamında halk oylamasına sunuldu. Bu bir tür plebissit yapıldı. Referandum öncesi Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunun sakıncalarını anlattık. Mühürsüz oyların geçerli sayıldığı şaibeli bir seçimle partili Cumhurbaşkanlığı seçimine geçilmiş oldu. Ama iddia edildiği gibi Türkiye uçuşa falan geçmedi. Tersine halkın satın alma gücünü tamamen azalttınız. Ne yazık ki yoksulluk derinleşti ve yanlış ekonomi politikalarındaki ısrarlar enflasyonu artırdı, dövizi patlattı, halkı yoksullaştırdı. Faiz haramdır diye faizi hortlattınız ama Merkez Bankası'nın politika faizi hala %39,5 civarında. Üstelik dünyadan örnekler verirsem İsviçre'de 0, Japonya'da 0,5, Singapur'da 1,15, Euro bölgesinde toplamda %2,15, Kanada'da 2,50 civarında, Çin'de %3, Amerika Birleşik Devletleri'nde 4,25, Suudi Arabistan'da 4,75, Endonezya ve Hindistan'da da benzer 4 ile 5 arasında. Türkiye'de hala %39,5, bütçenin 2,7 trilyon TL'sini ve işte bu faize veriyoruz. Şimdi bu sayılan ülkelerin kimisi ateist, kimisi mecusi, kimisi ineğe tapıyor, kimisi puta, kimisi Hristiyan, kimisi Müslüman. Soruyorum, inancınıza göre faiz haram değil miydi? Niye tapınıyorsunuz ki? Dünyadaki en yüksek faiz oranınızı uyguluyorsunuz diye. Şimdi getirdiğiniz bütçeye bakıyorum, 18 trilyon 928 milyar lira. Faiz giderleri için bütçeye koyduğunuz rakam 2 trilyon 740 milyar. Yani bütçenin %14,5'unu faize ayırdınız. Bu oran geçen yıl %13,2 idi. Yani faiz oranları demek ki arttı. Ekonomiyi giderek faize bağımlı hale getiriyorsunuz.
KKM diye bir ne yazık ki kötü bir uygulamayla millete verdiğiniz zarar 2 trilyonun üzerinde. Ekonomiyi gözlerdeki ışıltıda arayan bakan da gitti. Rasyonel politikalara dönmekten başka seçenek kalmamıştır diyen bakanınız geldi. Bakıyoruz rasyonellikten ne anladığına, faizden başka bir şey görmüyoruz. Kamu bankalarının yandaş müteahhitlere kredi altında peşkeş çekilmeye devam etmesini önleyemiyor. Rasyonel bakan bütçe açığını kapatmak için geniş halk kesimlerinin yoksulluğunu daha da derinleştirmekten başka bir çözüm ne yazık ki yok. Geldiniz ekonomide duvara toslattınız. Şimdi yoksullaştırdığınız halkın sırtına ilave vergiler yüklüyorsunuz. Yap işlet ile servetlerini katladığınız ayrıcalıklı müteahhitler ihya olmaya, istisnalar ile vergi borçlarını affetmeye devam ediyorsunuz. Zengin dostlarınızı kime karşı konuyorsunuz? Zayıf olanlara karşı. Bu da yetmiyor. Onu kimin vergi borcunu da açıklarım. Bu da yetmiyor. Sömürge madenciliği ile en verimli tarım arazilerini, ormanları, dağı, taşı, bu ülkenin topraklarını yerli işbirlikçileri olan yabancı şirketlere yağmalatıyorsunuz. Doğu Karadeniz'in tamamını neredeyse maden sahası ilan ettiniz. Artvin'in yüz ölçümünün %70'ini, Rize'nin, Trabzon'un, Gümüşhane'nin %55 ile 70 arasında oranda bütün illerini maden sahası ilan ettiniz. Bakın 31 Aralık 2017'de 39 lira olan 1 kilo kıyma şimdi sizin iktidarınızda 800 ile 900 lira arasında. Litresi 3 lira olan sütün 55 liraya 60 liraya satıldığını görüyoruz. 21 lira olan 1 kilogram çay bugün 400 lira olmuş. Ama çay üreticisine hala bir yıllığına 25.44 TL ödemeye devam ediyorsunuz. O da özel sektöre Çaykur'un kapasitesi yetip almadığı zaman özel sektörün daha düşük yollarla çayı satın almasını engelleyen bir çay kanunu teklifini de iki defa reddettiniz. Açlık sınırı 27.970 TL, yoksulluk sınırı 91.000 TL, asgari ücret 22.104 lira, açlık sınırının hayli altında Türkiye'de asgari ücretin genel ücret anlamına geldiğini de hatırlatalım. Çalışanların %80'den fazlası asgari ücretin %50'den fazlası ya da daha altındaki ücretle geçinmek zorunda bırakılmış durumda. Emeklilerin hali daha da vahim. 16.881 lira ile geçinsinler diyorsunuz. Muhtemelen Belki %10 civarında zam yaparsınız. Ülkenin kaynaklarını yoksul halktan topladığınız vergileri ne yazık ki çarçur ettiniz. Kamu bankalarının yandaş müteahhitlerinizin kredi çiftliğine çevirdiniz. İşçisiyle, çiftçisiyle, memuruyla, esnafıyla bu milletin damla damla oluşturduğu hazineyi kamu gücünü kullanarak yandaşlara dağıtıyorsunuz. Hazine garantileri için bütçeye koyduğunuz tutar 101,3 milyar lira. Geçen yıl 14,3 milyar idi. Yani neredeyse 6 katı olmuş. Emekli maaşlarını artırırsak ülke batar diyorsunuz. SGK primlerini azatar, o yetmiyor. O yüzden emekli maaşlarını da artıramayız. Yani sadece gerçekleşmeyen garanti ödemelerini emeklilere yansıtsanız en düşük emekli maaşını 5.000 lira artırabilirdiniz. Ama siz bunu tercih etmediniz. Siz müteahhitlerin iktidarısınız. Halkın değil. Getirdiğiniz bütçe halkı değil sermaye kesimini gözeterek hazırlanmıştır. O yüzden bu bütçeyi kabul etmiyorum. Doğru olan açlığa sürüklediğiniz milletimizden özür dileyip sandığı bir an evvel getirmenizdir. Ayrıca başka bir şey daha söyleyeyim. Bu da önemli bir konudur. Elimde bir tane belge var. İsterseniz Sayın Cumhurbaşkanı'na da verebilirim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekillerinin hepsi şereflidir, hepsi onurludur, haysiyetlidir. Bir milletvekiline sen kimsin lan, alçak bilmem ne falan diyerek bir milletvekilinin üzerine yürüyerek, milletvekili benim arkadaşlar, benim, üzerine yürüyerek şikayetini takipsizlik kararıyla sonuçlandırılan bir savcıyı bu yüce meclisimize şikayet ediyorum. İstediğiniz zaman bu belgeleri vereceğim size. Rize'de yaşandı. Beni tehdit eden bir şirket tarafından. Dolayısıyla meclisin onurunu, meclisin şeyini her yerde korumak gerekiyor. Bu bana yapılmış bir saldırı olduğu için değil, bir milletvekiline yapılmış bir saldırı olduğu için söylemiş oldum. Ama bunun yanı sıra bir sürü örneğin şeyde de Boğaziçi Üniversitesi'nde de biz orada bir içeriye girmek istediğimizde Boğaziçi Üniversitesi'nin rektörü de içeri girmemizi özel güvenlikli polis kuvvetiyle engellemişti. Ona karşı da mesela biz bir soruşturma istediğimizde yok, ne yazık ki ona karşı soruşturma vermedi. Yani kimlerin korunduğunu söylenmek açısından bu tespitleri yapmış oldum. Bütçemizin hayırlı olmasını diliyorum saygılarımla.